Manken Ebru Şallı'nın İstanbul'da trafikte eşi Uğur Akkuş'tan şiddet gördüğü iddia edildi. Hatta Akkuş'un eski eşi Gonca Derin, Şallı'nın yüzündeki morluklardan dolayı dışarı çıkamadığını iddia etti. Şallı ve Akkuş çifti haklarındaki iddiaların gölgesinde soluğu Göcek'te aldı. Ebru Şallı denizdeki bikinili fotoğraflarını pazar modu notuyla paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dönem ilişkilerinde kriz yaşadıkları iddialarıyla gündeme gelen Ebru Şallı ile Uğur Akkuş'un Emirgan'da seyir halindeki araçta tartıştıkları ve ünlü modelin fiziksel şiddet gördüğü iddia edildi. 3 yıllık eşini darp ettiği sırada yan araçtaki çiftin otomobilini önünü keserek müdahale etmesiyle araçtan kurtarılan 45 yaşındaki Ebru Şallı ağlama krizi geçirdiği iddia edilmişti. Bu yaşanılanların ardından Ebru Şallı ve Uğur Akkuş cephesinden haklarındaki iddiaları yalanladı. Uğur Akkuş'un eski eşi Gonca Derin ise Şallı'nın yüzünde ciddi morluklar olduğunu öne sürdü. Şiddet olayının ardından Ebru Şallı ve Uğur Akkuş çifti soluğu Göcek'te aldı. Ebru Şallı denizdeki bikinili fotoğraflarını pazar modu notuyla paylaştı. İşte Ebru Şallı'nın paylaşımları. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.